Evet, elli yedi yaşında erkek hasta, kovasapı yırtığımız var. Çekiyor musun? Çekiyorum efendim. Posterior yırtıldığı yeri. Burayı şimdi debride edeceğiz. Shaver alayım. Burayı biraz daha açalım. Burayı debride ediyoruz ki kanlanması artsın. Çektiğimiz zaman kaynama ihtimali artsın.
Komple kapattım şimdi.
Evet. Şimdi debride edelim şeyi. Şu şöyle kovasapımızın diğer parçası. Şimdi bunu yerine oturtacağız. Evet. Ön çapraz bağ yırtığıyla kovasapı menisküs yırtığı vardı. Şimdi ön çapraz bağ artıklarını temizledik biz. Şu orta portalden ön çapraz bağ şey e, sarıya değil maviye basalım. Yapışma yerini net bir şekilde görüyoruz. Sarıya basalım. Evet, posteriora kadar yeterli. Maviye basalım. R F cihazıyla yapışma yerini hazırlıyoruz. Tamam. Resident Ridge. Probe alayım. Şurası Resident Ridge. Şurası posterior. Ön çapraz bağımızın yapışma yeri şöyle geliyor. Bundan sonra ön çapraz bağ yapışma yeri yok. Biz burada yapışma yerin ortasını hedefliyoruz. Yani aşağı yukarı şurası. Bunun önemi, eğer anatomik yerine, yani eski yerine tamir yapmazsanız yaptığınız tamir çok uzun süre gitmez. Tekrar kopma ihtimali çok fazla, sıkışma ihtimali çok fazla. Evet. Femoral tüneli açacağımız yeri hazırlıyoruz.
Oraya bir delik açıyoruz şöyle. Tamam, güzel. Evet. Evet. Gel. Fleksiyonu arttıralım. Devam edelim.
Eklediler eziyetleri tercih.
Yakından çeksene bir taraftan istersen.
Evet. Evet, ameliyatımız bitti. Kova sapı olan menisküsü diktik. Şöyle birlikte prop alayım. Ekstansiyon. Gayet stabil oldu. Inside out üç tane, bir tane de whole inside dikiş kullandık. Evet. Tamam.
Yok şimdi hocam.
Evet. Yeni çapraz bağımız. Bir prop alayım. Şöyle gayet stabil oldu. Şöyle ekstansiyonda da sıkışmamız.
Sıkıntı yok hocam.
Evet, full ekstansiyonda sıkışmamız yok. Evet, tamam.